Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve evime hoş geldiniz. Cam ocak temizliği yapıyorum. Ocağın üzerinde süt pişirirken sütü taşırdım ve böyle yanıklar oluştu. Daha öncesinde de ocakta yanmalar, yanık izleri, lekeler, kirler, yağlar vardı. Gördüğünüz gibi sütün taşmasıyla birlikte daha da fazla kirlendi. Cam ocak temizliği yapıyorum. Hazır bir ürün kullanacağım. Hangi ürünü kullanacağım? Bu arada ocağın kirlerini göstermeye devam ediyorum. Yemek pişirirken tabii ki yağlar, sular, salçalar sıçrıyor. Ocağın her tarafı böyle kararıyor. Kullanacağım ürün bu. Bu ürünü ocağın üzerine böyle püskürtüyorum ve yaklaşık olarak 10 dakika kadar bekleme uyguluyorum. Beklemenin sonunda ocağın yüzeyindeki yağlar, kirler çözülüyor. Birçok farklı ürün kullandım. Bazı ürünler yağları, kirleri çıkarmadı bile. Bazı ürünlerde bu kullandığım üründen daha da güzel bir sonuç verdi. Ben bugün bu ürünü kullandım. Yakından göstermek istiyorum nasıl bir sonuç elde ettim. 10 dakika beklemenin ardından kağıt havluyla kabasını alacağım. Kabasını aldıktan sonra da silme işlemine devam edeceğim. Mutfakta temizlik yaparken çok fazla kirlenmiş ocak, fırın, aspiratör gibi ürünleri önce yağ çöz ile yağlarını çözdürüyorum ve kabasını havlu kağıt ile alıyorum. Havlu kağıtla aldıktan sonra çöpe atıyorum. Normal bez ile sildiğim zaman bez çok fazla kirleniyor ve bezi temizlemekle uğraşıyorum. Bez temizlemekle uğraşmamak için kağıt havluyla kabasını alarak çöpe atıyorum ve daha sonrasında temizliğime devam ediyorum. Çıkan yağları, kirleri de şöyle göstermek istiyorum. Ocağın bu kısımlarında özellikle çok fazla yağlar, kirler oluşmuştu. Bunları kağıt havluyla böyle alarak çöpe atıyorum ve tekrar yenisini alıyorum. Bazı ocak modellerinde bu ocak gözleri tornavida ile çıkartılabiliyor. Ben uğraştım fakat çıkartamadım. Altını da temizlemek istedim ama olmadı.
Farklı markalarda ocakların gözleri çıkabiliyor. Ocak gözlerini çıkartarak da alt kısımlarını temizleyebiliriz. Alt kısımlarında da yağlar, kirler oluşuyor. Onları ocak gözlerini sökerek temizleyebiliriz. Cam ocaklarımızı veya emaye ocaklarımızı temizlerken sert cisimlerle temizlememeye dikkat edelim. Bulaşık teli gibi, sert fırçalar gibi ya da tornavida gibi aletlerle ocaklarımızı temizlemeyelim. Sert bezler de olabilir. Onlarla da temizlik yapmayalım. Bulaşık süngerinin yeşil kısmı ile yeni bir bulaşık süngerinin yeşil kısmı ocakları çizer. Buna da dikkat edelim. Cam ocak hassas bir yapıya sahip. Sert cisimler çabucak çizebilir. Ocağın bazı bölgelerine ulaşamadığımız zaman böyle kürdan kullanabiliriz. Şu kısımları özellikle buralara ulaşamıyoruz. Bunu kürdanla bu şekilde temizleyebiliriz. Silme işleminin sonunda durulama ve kurulama uygulayacağım. Ocak, davlumbaz, fırın gibi beyaz eşyalarımızı temizlediğimiz zaman, kimyasal ürünlerle temizlediğimiz zaman üzerlerinde kimyasal artıkları kaldığı için ben durulama suyunun içerisine bir miktar sirke ve karbonat ekliyorum. Sadece sirke ya da sadece karbonatla da durulama işlemini yapabiliriz. Böylelikle sirke ya da karbonat kimyasal artıklarını temizlemiş oluyor. İçimizde rahat ediyor. Şimdi ılık bir su hazırladım. Normal sirke ile temizleyeceğim. Beyaz sirke ile de temizleyebiliriz. Durulama işleminin ardından kurulama işlemi yaparak temizliğimi bitireceğim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.